Hepimiz bazen yalan söyleriz ama eğer bir yalan söylemek zorunda kalırsak dikkat etmemiz gereken bazı noktalar vardır. Bugün yalan söylerken dikkat etmen gereken beş şeyi inceleyeceğiz. Hazır mısınız? bir. Göz temasına dikkat et. Yalan söylerken en yaygın hata göz teması kurmamak veya fazla göz teması kurmaktır. Eğer birine yalan söylüyorsan gözlerinden kaçmak biraz şüpheli olabilir. Ama gözlerin sürekli karşındaki kişiye odaklanıyorsa bu da doğal olmayan bir davranış olarak algılanabilir. Dengeyi bulmak önemli. iki. Hareketsiz kalma ama aşırı hareket etme. Yalan söylerken beden dilin de önemli bir ipucu verir. Fazla sabit kalmaktan kaçın çünkü bu da bir şeyler saklı gibi görünebilir. Ama aynı zamanda aşırı hareketli de olmamalısın. Kısacası doğal ve rahat olmalı ama fazla dikkat çekmemelisin. üç. Ses tonunu ayarla. Ses tonun yalanın en büyük göstergelerindendir. Eğer sesin titremeye başlıyorsa bu hemen dikkat çeker. Yüksek sesle ya da aşırı sessiz konuşmak da yalan söylemenin belirtisi olabilir. Ses tonunu doğal tutmalısın. dört. Gereksiz detaylardan kaçın. Yalan söylerken çoğu insan fazla detay vererek durumu savunmaya çalışır. Ama unutmamalısın ki gerçek bir hikaye çok fazla detay içermez. Sade ve net olmalısın. beş. Yüz ifadenle oynamamaya çalış. Yüz ifaden duygularını gösteren önemli bir araçtır. Yalan söylerken yüz hatlarının gerilmesi, dudaklarını ısırman ya da gülümsemeyle ilgili tuhaf hareketler yapman seni ele verebilir. Şimdi söyleyeceğim şeyi bir sıraya koyamadım. Umarım çok fazla yalan söylemeye ihtiyaç duymazsınız. Eğer duyarsanız şimdi söyleyeceğim listenin en başında yer alacaktır. Söylediğin yalanı asla unutma. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.